Evet, dik kesişen doğrular da şu şekilde. Birbirine dik konumda bulunan doğrulardır. Bu doğrular gördüğünüz gibi dik kesişen doğrular. Mesela bunlara isim verecek olursak, diyelim ki buna A doğrusu dedik. Buna da B doğrusu dedik. Bunu nasıl ifade ederiz? A doğrusu B doğrusunu dik kesiyor. Ya da A doğrusu ve B doğrusunun birbirine göre konumu dik kesişen doğrulardır diye ifade edebiliriz. Başka diyelim ki ne dedik? Şurada paralel doğrular isimlendirelim. Ee, K ve L diyelim. Değil mi? K doğrusu ve L doğrusu birbirine paralel doğrulardır diye isimlendiririz. Kesişen doğrularda mesela e, E ile F doğrusu diyelim. Pardon. F doğrusu burada oluyor. F doğrusu diyelim. E doğrusu ile F doğrusu birbirine göre e, doğru konumunda kesişen doğrulardır diye ifade ederiz. Evet, konumuz bu şekilde. Nokta, doğru, doğru parçası, ışın ve doğru çeşitleri. Sınıfta anlattığımız kadar umarım verimli olmuştur. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.